Peygamber Efendimizin zamanından önceki bütün insanlar o peygamber kimdir, ne zaman gelecek diye bekliyorlardı. Ahir zaman peygamberi diye. Yahudilerin Tevrat'ında bildirilmiş Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin geleceği. Yahudiler biliyorlar ve bekliyorlar ve müşrik Araplara söylüyorlardı. Bir peygamber gelecek, o geldiği zaman şirki biz tepeleyeceğiz diyorlardı. Musa aleyhisselam Allah'ın peygamberi ise ondan sonra gelen İsa aleyhisselam da Allah'ın peygamberi, İsa aleyhisselamdan sonra gelen Muhammed Mustafa aleyhisselam da Allah'ın en son peygamberi ve herkesin ona uyması lazım. İşte bu gerçeği, bu muazzam gerçeği bütün cihana şimdi söylüyoruz. Sorumluluk bizden gidiyor. Dinleyenlere geliyor. Dinleyenler bu gerçekleri duyunca ellerini vicdanlarına koyacaklar ve Allah'ın emrine uyacaklar. Allah'a dönecekler. Allah'ın isteğine dönecekler. Allah'ın peygamberini, en son peygamberini, en son mesajı kabul edecekler. Ona tabi olacaklar. Doğru yola girecekler. Puta tapmayı, taassuba saplanıp çamurda kalmayı bırakacaklar. Batıl inançları düzeltecekler. Çünkü inançlar şaşırdığı, bozulduğu için Allah yeni bir peygamber gönderiyor. Yani mutlak gerekli de ondan gönderilmiş oluyor. Binaenaleyh yeni mesaja, Allah'ın yeni haberine kulak vermeleri lazım. Kendi hatalarını anlamaları için bu şart. O bakımdan bu Hatem'in Nebiyyin sıfatı da çok önemli. Evrensel bir sıfat. Önemli bir sıfatı Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin. Bunun üzerinde bütün insanların düşünmesi lazım.